Ben gideyim şuralardan bir Z ay ayıklayayım. Aha aha aha.
<laughs> A F K mı Volian?
Bottaki red'i alsana. Red'e gitsene. Adam şeyde yukarıda. Red'e git red'e.
Karşıya geç şimdi. Fizz de şeymiş ama.
Ben oyalıyorum bunu. Red'ini al red'ini.
Alayım böyle.
Aha red'ine geliyor.
Kim geliyor?
Voley şey geliyor Z. Al kaç. Mid'de bak görüyor musun? Oha mid'de üç kişi ne la?
Kuleden mi hasar yedim? Nereden yedim lan? Vur lan şuna vur. <coughs>
Kes la onu. Seni Allah kahretmesin Yasuo ya. La onlara gelen Yasuo bize gelen Yasuo ya. Allah kahretmesin ya.
Abi bize yok ya.
Abi aldı at dedim adama, bir vuruşluk canı var, adamı kesemedi la.
Bizim Miss Fortune da mal. Gelsene kanki.
Aa geliyorum.
Bunlar ejder'e girdiler.
Koşuyorum koşuyorum. Çarpla çaldır onu. Çarp attın. Ah be.
Attım da çalamadım ya. G G.
Jinx bana geliyor. Geleceğim mi bana yardıma?
Mis geliyor. Gidiyorum ben de.
Gelmiyor, vazgeçti. Gel redini çalalım. Sana al. Gel sen al redini. Bende red var. Çarpım var değil mi?
Yok.
Yok mu? Neyse alırsın ya. Öldük.
Aa!
Abi. Adamlar beş kişi.
X biraz daha orada dolanırsa alırım ben onu.
Sikeceğim, vur artık şuna lan, vur la. Ha salak. Aptal bir canlı adam, full can ya bizimkisi. Bak öldüremedi onu da.
<laughs>
Huu. Sinir krizleri geçittiriyorlar ya. Sinir olmayayım olmayayım diyorum.
Ne yapıyorum buna koyayım? Bu beni keser mi acaba? Adam dokuz level, ben altı levelim ya.
Fortune var çöp. Bak adamların takibe bak ya. Al al. Kanki bota gelsene bota.
Ee, nereye gitti bunlar?
Burada var. Bak burada adam.
Gel gel gir. Lan oğlum. Sen girdin de biz giremedik oraya. Güzel. Kuleyi alabiliriz herhalde. Ejder, Ejder on beş saniye var.
Kuleye vuralım mı lan?
Gel Ejder'e girelim.
Tamam geliyorum dur.
Z topta hazır.
Bak var mı?
Var var. Sende var mı?
Ya da var.
At direkt. Tertemiz. Bunlar gene gidiyor orada ölüyor.
Tamam.
Gel şuraya gidelim biz de.
Yasuo orada tek başına ne yapıyor ya?
Bilmiyorum ki. Lan. Lan. Şu şeyleri, böcükleri alıyorlar da yetişemedim ki.
Oha bak cana bak.
Her şeyi tüketiyor.
Tamam.
<laughs>
Eyvallah kardeşim. Ben de nasıl alacağım diye düşünüyordum.
Gel gel middekini keselim.
Biz sıçra yok, sıçrası.
Hadi la.
Kovalama lan. Ha. Ben bir ormana gideyim.
Ben de. Ne oluyor? Koş koş bölüyoruz mu?
Abi nasıl yakalandılar orada oraya ya?
Oho, o da gitti öldü. Herkes sırayla bir ölüyor. Oh, bu da geldi.
Gelen ölüyor, giden ölüyor ağzına öyle. Kimi tutayım?
Bekle bekle, geri gel geri gel geri gel. Şurada atlayacağız, tamam mı? Bak geri gel. Bak bak Leon'u görüyor musun?
Leona iyi oynuyor ya.
Leon'un kafa çalışıyor. Bu gitmiş ya. <laughs>
Neredeler? <laughs>
Bizim takım olsa giderdi anasını satayım.
Yone öldü amına. Yone'ye beş bin sekiz yüz kişi girdi la.
Biz midi itelim. Madem. Mid kulesini alalım. Geliyor mu?
Ha?
Mid kulesini alalım bari diyorum.
Hiç geliyorum.
Ya da oradaki bucukları alabiliriz istiyorsan. O da olabilir.
Ya yok, kuleye gir kuleye. Kulenin az bir canı kalmış.
Lan. Yasuo yakalanma. Geç gözünü seveyim yakalanma.
Buraya gel lan.
Ölmeyeyim. Ya abi.
Biz bu kuleyi istiyoruz. Git oraya. Niye alıyorsun lan? Evet.
Tek.
E, şurada. Zed de buradaymış. Miss Fortune'a güvenmiyorum bak. Güvensem gireceğim aralarına da. Neyse. Yörük buradaymış lan. O zaman tamam. Yörük buradaysa gireriz abi. Görüyorlar bizi. Kaç bakalım Kamiye. Ben şu Zed'in ormana.
Artık şunu. Ya şununla uğraşmayayım la. Her zaman olmaz koçum. Almış ya burayı. Aleti. Burayı da almış. Burayı da almış. Ağzını verim. Adam ormanı temizlemiş. Ben burada ölürüm ama ya. Ya Atakan alacaksın da bana. Rahatsız ederim. Yes! Kaptırmayın la. Aa, ejderi kaptırdılar la.
Ben ejdere bakmıyordum ki.
Anında çıkmasını bilmiyor gerizekalılar. Hepsi ölü böyle çıkıyor yani. Geri vites yok bizim takımda. Halal.
Aa! Kestim. <laughs>
<laughs>
Bilmiyorum ki, ben onları takip ediyorum.
Biliyorum. Bu adam ne ara ormanını alıyor ya? Sanki ben şu şeyi de ittiriyorum, tamam.
Hmm.
Oralarda ölmeyin.
Takım baronluyuz. Git.
Bu adamlar nasıl bana bakabiliyor ve niye?
Abi niye biliyor musun? Baron var bizimkilerde gittiler amına koyayım ejder almaya ya. Baronu niye aldık oğlum ejder alacaksak?
Abi niye öldüm ben şu an ya burada? Allah'ın aptalları ya. Ben buradan ittirirken mi akıllarına gelmiş gerizekalıların?
Ya bunlar ne kadar gerizekalı adamlar ya. Ejder için oyunu satıyorlar ya.
Tam bir aptal ya bunlar.
Ya baron var. <laughs> Bak bak şimdi bak eksik üç kişiler fight yaparlar.
Salak herifler ya. <laughs> İnsanlar. Ne yapıyorsun be? Ne yapayım oğlum? Hayır. Herkes öldü mü lan? Yok ya.
Yok şimdi herkes öldü. Bence sen de ölme, oyun biter. Vallahi bu.
<laughs>
<laughs>
Ne oldu la orada? Nasıl öldü o?
Ne bileyim bal gibi geziyor. Bir vuruşluk canına ben de bir tane vurdum öldü. Lan oğlum.
Gel P S. Gel oğlum.
Baron.
Ben ne baronu oğlum ya.
Oğlum bitiremiyoruz başka türlü. Bunlarla oyun bitirmiyor ya.
Oyun bitti oğlum zaten. Kimse kalmadı ki.
Nasıl kimse kalmıyor?
Jinx var ya karşıda.
Oğlum var da bizim takımla olmuyor iş. Yani tamam senin dediğin doğru. Ben sana katılıyorum. Ama bende çarp yok. Sen gelmedin ama.
Kimse yok ki oğlum.
Tamam geliyorum geliyorum. Lanet olsun geliyorum.
Bugüne satmaya gitti.
Abi niye öyle daldın ki?
Sen niye öyle daldın ki?
Ben de gaza geldim abi, ne bileyim. Hadi la o. Beni öldüremedi.
Yat amına kodumun çocuğu aşağı.
Artık bitirelim daha. Yani tek Jinx kaldı galiba. Ne?
Ne yapayım ben? Bizim Yasuo'yla şey gene baronda. Allah'ım ya. Uf. Sen adamsın ya.
Abi iki kişiyi aldım daha ne yapayım ya.
Sen adamsın adam. O, sen onlarla çarpışırken, doğrusu biz onlarla çarpışırken Yasuo'yla şey gitmişler baron oluyorlar. Bu nasıl bir oyundu ya?
Oli tank çok iyi oluyor ama ya.